Evet arkadaşlar, Hamza'nın videosu başladı.
Evet.
Kayıt var. 10 dakikalık kayıt başladı.
Arkadaşlar, şimdi ben size eğer bilgisayarınız şey olursa, yani siz oyun mu yükleyemiyorsunuz, internete basın Google'a.
Acaba demek ki
Google'a bas. Ne zaman ben şöyle yakınlaştırıp yapalım. Siz şeyde ben hemen size tanıtayım. Umut abi, gelebilir misin? Çok acil bir ihtiyacım. Sen şimdi buradan online oyunları açabilir misin?
Evet. Online oyunlar mı?
Evet. Online oyunlardan arkadaşlar, bakın burada en üstte bir kafalı gibi bir şey gözüküyor. İşte buna bastığınız zaman böyle şeyler var. Onu da indirebilir misin aşağı doğru? Bakın mesela siz mesela ne gibi oyunlar istiyorsunuz? Mesela bunu mu istiyorsunuz? Yani buna basın. İzleyebilirsiniz. İşiniz üstünde kalabilir. Hemen buraya bastığınız zaman böyle oluyor. Buraya da basın. Böyle bir şeyler ortaya çıkıyor. Sonra böyle basın. 100'e basın. 100 eksi 1. Sonra buradan 4 4 böyle mesela. Mesela bu bir oyun. Mesela hemen size şöyle bir şeyler de tanıtayım. Mesela hangi oyunu oynamak istersiniz? Buna bastım mesela. Böyle böyle. Ve bu kadar oldu. Şimdi buradan danavara ateşlemeniz gerekiyor bakın. Durun bir dakika. Umut abi.
Evet arkadaşlar, şimdi biz burada şey yapıyoruz, oynuyoruz. Böyle ve şöyle, yani onu almanıza gerek kalmadı artık. 512 500. Şimdi 512'de 510 500 bir yere gözükmüyor. Şimdi bunu eğer başına bularsınız daha iyi. Umut abi bir gelsene. Bir gel. Şimdi bunları şöyle yapalım, böyle böyle toplayacağız. Allah yandım. Şöyle böyle bir yükseltme böyle olmadı. Bir katman ve bunu aldığımız zaman 250 artı. Kamerayı kapat. Kamerayı arkadaşlar, videom bitti. Bu kadarlıktı.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.